Sandıktan umudum yüksek kanka. Açıyoruz. Geliyor. İşte aradığımız gel. Selam beyler. Bugün bu videoda Kore P U B G sandık açılımı yapacağız. Buradaki sandıklar diğer ee, normal P U B G'den farklı. Umarım videoyu beğenirsiniz. İyi seyirler. Sandıklarımızı bir inceleyelim. Gördüğünüz gibi kuponla parçacık almak mümkün. Yükseltilebilir silah almak mümkün. Ya bu normal P U B G'de böyle bir imkan yok. Çok iyi imkan. Şimdi açalım. Burada e, duman farklı, renkler farklı oluyor. İşte yeşil, mor, kırmızı. Yeşil kötü demek. Normal yani kötü bir e, eşya geldi demek. Kırmızı ve mor iyi bir eşya geliyor demek. Umarım anlamışsınızdır.
Çok zor ya.
Şimdi sandıklarımızı açalım. Bayağı bir sandığımız var. yüze yakın. Ya da yüzden fazla da olabilir. Bunları tek tek açacağız. Yeşil geldi, kötü geldi ya.
Olamaz, olamaz,
Olamaz, olamaz. Bu sis güzelmiş. Geliyor mu? Oo, bir morumuz var. Güzel bir eşya bekliyoruz. Bende daha iyisi var tavan ya.
Çok iyi, çok iyi.
Bu işimize yaramaz. Bakalım bakalım bakalım. Kılıç. Kılıç değilmiş aslında. Bu kombinler falan da ya. Tam T D M'lik. Hadi. Yeşil geldi. Yine kötü geldi.
Çok zor ya.
Çok zor ya. Bu eşyalar neymiş ya?
Haydi bakalım hocam. Mucize arıyoruz. İki defa walkout.
Güzel bir karakterimiz geldi. Ya mor ya kırmızı.
Arjantin. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne? Ne?
Sis aldık, gayet iyi. Gayet iyi.
Ne?
Bir sandıktan heves daha. Şu Q FAMAS alsak güzel olur aslında. Gayet oyun içi güzel bir silah. Verir misin bir şeyler bize? Ya anca başını verirsin. Bu nedir ya?
Olamaz, olamaz, olamaz.
Harbiden olamaz. Hadi bir parça. Yükseltilebilir silahımız var. Bedavadan alınabiliyor burada. Yükseltilebilir silahlar. Yani hiç U C harcamamıza gerek yok. Yani çok güzel bir, yani mutlaka yükseltebilir silah olur yani birisi. Neyse bu da kötü.
Ver güzel bir şeyler. Ver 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 ver.
Yardım et ya Rabbim artık yani yoruldum artık ya.
Maske Şu gözlük de güzelmiş. Hadi. Çıkmaz da. Bir çık, belki bir umut. Yine de kötü. Aynen. Yine kötü, yine kötü. Hadi şu üçlüyü alsak bir kuponda düşünsenize hiç para vermeden üç tane parçacık. Gerçekten çok iyi bir şey. Uzi geldi.
Nice.
Ben bunu kullanmam. Bende daha güzel, daha renkli, daha cazip bir Uzi var. Bunu kullanamam. Çok düz ya. Sanki üzerine bir fırça dökmüş, işte bir boya dökülmüş bir Uzi gibi. Bu kıyafet de kötü. Video beğenmeyi unutmayın. Yani önemli yani. Böyle videoların devamı için. Çünkü o kadar sandık biriktiriyorum. Yani uğraşıyorum. Bunun biriktirmesi de bir en az bir iki ayımı alıyor. Şu set güzelmiş. Verirsen belki, verirsin belki. Mor bir sandık geldi. Mor geldi. Verir misin güzel bir şey? Ufak bir parçacık verdi. Bu işime yarar.
Nice.
on tane biriktirdiğimi bir tek bütün parça ediyor. İkinin yanındaki parçacık gibi. Ver bir güzel bir şey. Ver güzel bir şey. Yine yeşil geldi ya. Şans yok ki. Neyse en azından normal P U B G'den iyidir. En azından böyle gümüş falan atmıyor. Böyle kıyafet atıyor ki gümüşü çeviriyorum. Burada gümüşle kırmızı bir tava var. Kırmızı. Yani kırmızı öge bir tava var. Onu alabiliyorsunuz. İşte atıyorum mobilde U C ile verilen şeyler burada bazı gümüşle veriliyor. Aynen. Şimdi üç parça bir parçamız var. Bunları hiç para harcadığımı hatırlamıyorum. Zaten bu, oyun, bu hesabı da hiç para harcamadım.
필요한 거 있으시면 말씀해 주세요.
Bu ne?
Çok konuşma.
Korece bir şeyler dedi. Anlamadık. Uaz çok iyiymiş ya.
Bakayım.
Bunun pembe öge falan olması lazım da.
Meni güzel, çok dolu, dolgun.
Mordan fazla aga. Bu kaplama ne öyle ya. Eskilerin Uaz'ı. Bilen bilir. Bakalım. Menü güzel. Dolgun. Ögeler güzel. Hepsi birbirinden güzel. Abi bak normal kıyafetler bile iyi. Yani normal setler bile de iyi. Hadi ver bir şeyler. Yine yine yeşil geldi ya.
Yardım et ya Rabbim artık yani yoruldum artık ya.
Yine yeşil. Mor atarsa bu sefer. Yine mor değil. Bugün, bugün canımız sıkkın olacak herhalde. Yine yeşil. Aynen.
Hadi bu sefer ver mor. Mor versene. Ya ver ya.
Çok zor ya.
Çok zor ya. Harbiden çok zor. Yine yeşil.
Olamaz.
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 Harbiden olamaz.
Olamaz.
Hadi yap bir şeyler. Yap bir şeyler. Yap bir şeyler. Yap bir şeyler. Yine yeşil.
필요한 거 있.
Hadi bu, bu sefer umudumu kaybetmedim. Yine yeşil geldi hemen. Hadi şu adam gibi bir gün bağıracağım. Yine yeşil. Bu ne, bu kıyafetler de çok güzel ya. Bir çıksa. Bu premium'dan kırmızı bir set çıkardıydım da. Hangisi hatırlamıyorum. Yani çıktıydı yani çıkma yani kuponla çıkıyor yani ücretsiz çıkardım.
Çok zor ya.
Hadi bu sefer mor ver. Karakter değişik de yine vermedi.
Aynen, aynen.
Üzücü. U M P güzelmiş ama ben de yükseltilebilir var. M yedi de iyiymiş. Hiç yok. Hiç yoktan iyidir yani. Buradaki setler de güzelmiş. Şu üsttekinin hareketi çok iyi ya. Of, şu sarı Toros'u versen. Harbiden Erangel'da mük. Kask, kask falan. Bu setler fena değil ya.
Bakayım.
Bunlar iyi. Şu başlığı hiç beğenmedim. Çok baş büyük gösteriyor.
Ne güzel, çok dolu, dolgun.
Ben tabletten oynuyorum bir de. Sıkıntı yani. Bu kombin de fena değilmiş. Asya tip. Bu kıyafet bunu belediye mi dağıtıyor ya? Herkes hemen hemen bir dönem çoğu oyuncu giyiyordu yani.
Haydi bakalım hocam.
Hadi bakalım onlu açıyoruz beyler.
Mucize arıyoruz. Ne oluyor?
Tek tek açtık normalde.
İki defa walkout. Arjantin. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan?
Bir şey geldi. Bir setimiz var arkadaşlar.
Ne? Ne? <laughs> Ne?
Gayet iyi.
Arkadaşlar bu kamera şakası mı? Ne?
Neyse diğer sandığa geçelim beyler. Bununla da bir onlu açıyoruz. kırk parça harcadım. kırk altın parçacık. Bir mor geldi. İlla güzel bir şey alacağız. Gayet bir tane güzel set aldık. O set iyi bu arada.
Aynen.
Aynen. kırk altı olduk. Buradan güzel bir şeyle ayrılmak şart ya. Ama çıkmaz, çıkarsa, çıkmazsa bir şey yok. Bu tişörtler de iyi de bende çok var abi. Dağıtabilsem dağıtabileceğim ama ha, oyun izin vermiyor yani başkasına vermeye. Ben de gümüş parçacığı çeviriyorum. Yine yeşil. Yunan elbisesi gibi bir şey. Mavi beyaz. Öyle bir elbise, tişört.
Yine yeşil. Biriktirdiğim pişman oldum diyebilirim yani.
Yardım et yarabbim artık yani Olamaz, olamaz, olamaz.
Bu tişörtle herkes çok oyuncuda var ya. Bu şapka çoğu oyuncuda yani olmayan oyuncunun çok nadirdir. on ses parçacığı almışız. Bunda kırmızı bir ses açabiliyoruz. Yani kırmızı öge bir ses. Burada bir kutumuz varmış. Kutu da boş. Yeşil. Bakalım bakalım. Hadi. Verirsin bu sefer. Bir mor ver. Yine yeşil. Üzücü. Saç güzelmiş bu arada. Bakalım bakalım. Sandık var mı? Sandık var mı? Sandık var mı? Şu parçacıklar şu sekiz ve dokuzu tamamlayabiliriz yani. Onlayabiliriz onları. Yani bir sandık daha açabiliriz. Ver şunu. Şundan da ver bir tane. Çok iyi. Harika. on on. Güzel bir açılım olacak. Bu envanteri de gösteririz ufaktan. Onu da çevir kupana. Onu da çevir. Kupan renkleri bile farklı arkadaşlar. Yani Kore P U B G olduğundan. Ben bunu oynamayı tercih ediyorum. Gayet sandık açısından iyi en azından. Şimdi mor geldi bu sefer. Beklediğim oldu mu? Saçı ne yapacağım ki ben ya? Çok Kore saçı gibi bir şey. Hatta göstereyim size şuralarda. Nerede o saç? Buldum. Böyle bir tip. Yani bunu kullanır mısınız? Ben olsam kullanmam. Ama şu saç tipi çok iyiymiş ya. Ama bu beklediğimin altı. Hayal kırıklığı diyebilirim. Saçı ya şu. Şimdi hadi bundan da mor gel. Çok iyi be, mor geldi. Güzel bir şey aldık.
Çok zor ya.
Derken şu set çok iyiydi. Neyse. İşte envanterimiz böyle. Bir şeyler çıkmadı yine. Videomuz buraya kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şöyle ufaktan envanterimi de göstereyim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Envanter böyle. Bunları hiç U C'ye basmadım. Hep kendim. Ya gümüşle alınmıştı ya sandıktan çıkmıştır. Son bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.